Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün SK var oynuyoruz. Ben biraz erken başlattım. Çok üzgünüm. Umarım kızmazsınız. Yemek. Gelmiyor değil mi adam? Uf ya, kar topu. Şu elmayı yiyeyim. Kar topunu hiç bırakmamışlar. Şu yemeği alayım. Arkadaşlar neden ikide bir yemek yiyorsun der diyorsanız canımın dolması gerek. Neredeyse bu adam. Bir kartopu bulsam vuracağım da adamı. Vuramıyorum. Bunu full almışlar. Hadi bir kalp, bir yarım kalp, tamam. Bunu da full almışlar. Sömürmüşler bildiğin. Gel gel gel. Kenarında mı? Ben baktım ona. Nerede lan bu adam? İçeri girmiş. Adam nasıl girmiş lan içeri? Kenarda bir yer varmış. Hadi. Ben ilk defa öğreniyorum. İkimiz de boşa girdik. Nasıl çıkacağım? Nerede bu adam? Dikkatli almışlar. Yandan da bakayım. Abi adamda diamond balta var. Gel, gel. Gel. Da vurayım kıçına. Abi kazanacağım bunu. Kazanmak istiyorum.
Şöyle. Abi burayı. Bura makine. Oo arkadaşlar pro oldum, şey geldi. Önceki videodan da hatırlarsanız. Yine o adam geldi deme. Göremiyorum ki adam. Vup işte. Adına merkez patlay. Herkes İlk önce arkaya gideceğim. Jesse. Hiç kimseyi göremiyorum. Bu kadar da şanssızlık olmaz. Dur bakayım. Jesse. Hadi lan. Oyun bug'a girdi. İyi ben şu an herkes gözüküyor. Bu elimi kaldırmış. Hadi ben gidiyorum. Şunları da kaldırayım. Oynamayacağım ya. Arkadaşlar o kadar sinirliyim ki. Abi nes.
Atabilir. Tamam, atmayacak. Atmaz umarım. Arkadaşlar size bir de burada bir öneri vereceğim. Buraya gidiyorsunuz ya. Burada birinci olanlar yazıyor. Kimler falan. Bunlara inanmayın kardeşim. Bunlar rastgele. Ben bir kere birinci oldum SK Vars'ta. Bir de adım yok. O yüzden arkadaşlar bunları boş boşuna bakıp gelmeyin. Ve aşağıda bir sürü yazı gelecek. Bakın. Göstereyim hatta şöyle. Bakın bir şey görünüyor. Çok sık kötü bir ortam. Onlar bir kere gözüktüğüme hiç kalkmıyor. Hadi ben Blar oynuyorum. Hadi be, yanlış oyuna girdim. Ben Kratos'a geçecektim. Nerede o oyun? Nerelere gittim? Şu Kratos. Adana merkez patlıyor. Herkes zaptı çıktı zaptı çıktı. Arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyordu. Bunları yükleyemiyorum çünkü. Benim tablet biraz deli olduğu için. Kafayı yediği için pek video yükleyemiyorum. Hatta buradaki abonelerim de diyor. Abi lütfen video çek. Lütfen video, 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 video. Diyorlar arkadaşlar. Çık çık çık. Ben de zar zor çekiyorum. Yani umarım anlamışsınızdır. Merhaba. Merhaba. Orada bir saç var. Kafayı yemiş. Hadi ben durayım. Hadi ben gözüküyorum. Gözükmedim. Tamam. İyi durdu mu? İyi durdu. Durmamış. Ne? Bu şey. Hadi şu level'larla oynayalım. Çık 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 çık. Oynanmıyor. Bakın buraya çıktım. Çıkacağım. Çıktım. Çıkamadım. Çıktım. Çıktım. Yuppi. Başlıyor sonunda arkadaşlar. 8 dakika geçti anca başladı. Ne bu adam? Takım. Üzgünüm kardeşim, ben de takımı Üzgünüm, üzgünüm, üzgünüm. Hop bir kişi aldım. Üzgünüm, üzgünüm, üzgünüm. İki kişi aldım. Hop hop. Üzgünüm, üzgünüm, üzgünüm. Hop iki kişi. Ay üç. Hop üzgünüm, üzgünüm, üzgünüm. Hop üç kişi. Proyum ha, profesyonel. Nereden vuruyor lan? Öldük. Mavi yerdeyiz. Hop bir popomuza vurmadı. Şu kızın arkasından. Ya da bu adamın arkasından. Yusuf takım olmayacak. Anladın mı? Öl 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 öl. Öl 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 öl. Öldük. Kaç kişi öldürmüşüz? 4. O kıza kafayı taktım. Öldüreceğim o kızı. Anam. Döveceğim ben bunu. Pura makine. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Hadi gel, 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 hadi. Oha. Abi ya tam atlıyorum. Oradan adamlara tık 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 tık. Gelin buraya. Ne bir şey, ne şey, ne şey. Arkadaşlar kıyafetimi de değiştirmeyi düşünüyorum. Siz yeter ki abi neden hep kıyafetini değiştiriyorsun? Ben seni nereden tanıyacağım diyorsanız benim ismimden anlayabilirsiniz. Gel gel. Korktun değil mi kız? Korktun korktun. 11 kişi. Sen niye dalıyorsun lan? Gel oğlum gel gel, korkma. Canın acımayacak. Adam bir daha doğmayacağım sanıyor. Şimşekle adam biri popomu vurdu. 13 kişi. Yupi. Performans %33 performans. Performans. Hep söyleyemiyorum performans. Gel. Oha ya, biri popomu vuruyor. Gel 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 gel. Sen kimsin arkadaşımı arıyorsun? Dur lan dur dur. Sen kimsin lan arkadaşımı arıyorsun?